Umudu silkeliyor omuzlarım, kahrım açık. Ya ben geleyim ya da sen karşıma çık. Paspasın altında anahtar arama gerek yok. Çünkü sen gelirsin hayaliyle kapım açık. Dualar Nemrut'un namlusunda. Bir ömür aşk besledim avucumda. Bestelerim gözlerimin havuzunda. Ya sen gel ya ben geleyim, kapım açık. Gül yanağın aklımı alır. Gökyüzü sakin de gözlerim fırtınalı. Yüreğim alev alev, ellerim kanamalı. Senden arda kalan duygularımı yaram alır. Bu kaç sensiz haramayı. Bilirsin denedim aramayı. İstedim yanmayı, durdum bir yere varamayıp. Artık kusuru bende aramayın. Ya sen gel ya ben geleyim, kapım açık. Yaralı inşaatın tuğlalarını acıt. Sevdim acı, bilirsin alnım açık. Sen de yaralı dizlerinle karşıma çık. Ya sen gel ya ben geleyim, kapım açık. Yaralı inşaatın tuğlalarını acıt. Sevdim hacı, bilirsin alnım açık. Sen de yaralı dizlerinle karşıma çık. Mahalle çeşmesinde kırık testi. Yoluma tuz döktün. Yaralı dizim kan kesti. Sana bir şans verdim. Ters tepti. O gün sarılmak istiyorsam son kezdi. Artık sınav kesin. Bu senin testin. Yeşeren dallarımı sen kestin. Kalbim ismini sayıklarken son sesti. O gün görüşmek istediysem son kezdi. Yaşamak istedim, ölüm yolumu hep kesti. Hafif bir rüzgar istedim ama sert esti. Sana gülümsememi feda ettim, rezil ettim. O gün saçlarını ördüysem son kezdi. Yalanların göz kapaklarımı mest etti. Masum gözlerime baktığında ne hissettin? Avuçlarıma doldurduğun hoşgörünü kim kesti? O gün ağladıysam son kezdi. Ya sen gel ya ben geleyim, kapım açık. Yaralı inşaatın tuğlalarını acıt. Sevdim acı, bilirsin alnım açık. Sen de yaralı dizlerinle karşıma çık. Ya sen gel ya ben geleyim, kapım açık. Yaralı inşaatın tuğlalarını acıt. Sevdim hacı, bilirsin alnım açık. Sen de yaralı dizlerinle karşıma çık. Ya sen gel ya ben geleyim, kapım açık. Yaralı inşaatın tuğlalarını acıt. Sevdim acı, bilirsin alnım açık. Sen de yaralı dizlerinle karşıma çık. Ya sen gel ya ben geleyim, kapım açık. Yaralı inşaatın tuğlalarını acıt. Sevdim hacı, bilirsin alnım açık. Sen de yaralı dizlerinle karşıma çık.